Yaklaşık bir saat öncesine kadar ee, şöyle bir video çıktı karşıma. Vallahi tanımıyordum. Oğlum dört yıldır evimde televizyon yok. Televizyon izlemiyorum, bilmiyorum. Yemin ederim tanımıyorum. Keşke yazmasaydım <laughs> yani. Bak şöyle bir video. Bu Survivor'daki bir ablaymış. Bunu biliyorum.
Ruj nasıl kuruyor? Öyle mi kuruyor?
Nasıl oldu?
Ruj nasıl kuruyor? Öyle mi kuruyor?
Nasıl oldu?
Ruj nasıl kuruyor? Öyle mi kuruyor?
Nasıl
Bu abla işte aa ruj böyle mi kuruyor, aa nasıl falan diyerek bir şey yapıyor. Tamam, millet de işte Ahmet abi de daha şey yazmıştı. Aa işte milleti kekliyor lan, kaç yaşındasın, rujun nasıl sürüldüğünü ya da nasıl kuruduğunu bilmiyor musun? Bak dedim, ben hayatımda daha elime ruj almadım. Ben bile biliyorum rujun ne olduğunu, nasıl sürüldüğünü. Böyle yapıyorsun, onu yayıyorsun değil mi? Bak nasıl ama biliyorum. Biliyorum işte yani. O yüzden bunu yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Millet bunu yazmış falan. <clears throat> Ahmet abi de bu tarz bir tweet atmış. Abi altına bir geldim. Öyle altında herkes küfür ediyor. Böyle küçük Nisacıklar var. Yani Nisacıklar derken şundan bahsediyorum. Profil fotoğraflarında bu hanımefendi var ve bu haline hiç benzemiyor. Ee, bu hanımefendi var ve gelip orospu çocuğu Nisa'yı niye tanımıyorsun ya da işte nasıl tanımazsın ya da işte o çok iyi biri sen bilmezsin falan. Ama full küfür. Şimdi on yaşındaki birinin e, benim çok yakın arkadaşım olan ve otuz yaşındaki birine küfrettiğini görünce de dayanamadım. Ve dedim ki arkadaşlar böyle yapmayın. Yaptığınız çok yanlış bir şey. Lütfen durun dedim. Ya dedim ki bunu yaparsanız e, lütfen dedim burayı boşaltın. E, bu dedim bir de bilmediğim için bu arkadaşları hani nasıl bir kitle olduklarını. E, bu tweetin altındaki arkadaşlar kimler ola ki dedim. Neyse. Ee, ondan sonra bir de götten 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 yaptım. Çünkü onu yapmazsam olmaz. <laughs> Çünkü onu yapmazsam olmaz. Ee, ondan sonra bir anda benim yorumların altı da dolmaya başladı. Yorumdan çok mesaj gelmeye başladı. Yine aynı küçük Nisa profil fotoğraflı arkadaşlar küfür falan ediyorlar. İşte Nisa'yı etiketleyip işte seni sevenlere küfür ediyor falan yazıyorlar. Evet ettim. Ee, öyle garip ve durmuyorlar. Aslında B T S fanları gibiler. Daha önce B T S'cilerle teke tek çıplak kafes dövüşüne çıkmış ve kazanmıştım. Hala hayattayım. Ama bunlar da onlar gibi anladığım kadarıyla. Bayağı organize bir ekip. Ama şey biz yani biz saldırı daha hiçbir şey başlatmadık. Bak biz başlarsak. Ne kadar çirkinim bugün ya. Sakalımı kesecektim. Sabah saat üç buçukta uyanıp dörtte yayın açınca kesemedim. Şu an kendime bakıyorum. Gerçekten dayanılmaz bir çirkinliğim var bugün.
B T S çöp, Blackpink kalp. Blackpink ne lan? Blackpink ne? Onur yine mal mal şeyler dinliyorsun kesin.